İnsan odaklı bakımda tabii herkesin emeği var. En uçtan en başa kadar. İnsan odaklı bakımın yaratmaya çalıştığı şey zaten kültür, yepyeni bir kültür, insan merkezli bir yaklaşım.
İnsan odaklı bakım ilk öncelikle benim hastane deneyimimle beraber başladı. Hastanede yaşadığım süreçlerle alakalı neleri iyileştirebilirim, neler yapılabilir, bu anlamda nelere fayda sağlayabilirim? Ben nakil hastası olarak benden sonraki nakil hastalarımda ne gibi faydalar sağlayabilirim mücadelesini verdim. Bu benim için hem onur hem de gurur kaynağı oldu.
Çalışanlar Plantree'nin aslında en büyük paydaşlarından birisi. Biz Güven Sağlık Grubu olarak çalışanlarımızı aldığımız kararlara her zaman dahil ediyoruz. Onların performansını geliştirmeye, verimliliklerini artırmaya yönelik çalışmalarda bulunduk. İş yaşam dengelerini çok önemsiyoruz. Alanda da çok ciddi adımlar attık. Bu sertifikasyonu almış olmak çalışanlarımıza da çok ciddi bir memnuniyet ve gurur kaynağı oldu.